Merhabalar, herkesin cuması mübarek olsun. Günlerden bugün cuma. Ben size kahvaltılık kaygana göstereceğim. Gerçi bunu hanımlar bilir ama bir de ben tekrar hatırlatayım dedim. 3 tane yumurtayı kıracağım. Önce 3 tane yumurtamızı şöyle çukur bir kabımızın içine alalım. Yumurtaların kabukları da çok ince. Kabuk düştü içine ama onu almak istiyorum. Küçük bir parça. Evet. 3 tane yumurtanın içine hemen şöyle bir kaşık dolu bile değil, tepeleme değil, un aldım. Hemen azıcık bir çimcik kadar da tuz aldım. Bir kaşık da dolusu tereyağını tavama koydum. Kaşarlı kaygana yapacağız. Kahvaltılarda çocuklarımıza gayet lezzetli, güzel, görünümü de güzel. Evet, şimdi ben bunu güzel yağım orada eriyene kadar çırpıyorum. 3 yumurtaya bak, bir kaşık doldurmadım unumu. Tam iyi geldi koyuluğu. Çok tepelemeyin şeyi, unu. 3 yumurtaya tam ölçüsü. Yumurtamı gördüğünüz gibi unumu yedirdim. Gayet güzel çırptım. Hemen şimdi kızmış oldum. Çok gayet kızgın tavanın üzerine döküyorum. Yumurtam şöyle şıkır şıkır bir kaynasın. İyice kaynasın. Onu ben çevireceğim güzelce. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Kaynasın, iyice yumurtam pişsin. Ben şimdi bunu hemen şöyle bir kapakla ters çevirmek istiyorum. Evet, şöyle çevirdim. Maydanozlu kaşarımı hemen şöyle yarısına kadar koyacağım.
Hem besleyici hem sağlıklı. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Hemen şöyle de kapattım. Harika oldu. Evet. Yumurtamın pişti hemen. İçindeki kaşarı sıcaklığıyla erir zaten. Servis tabağıma alacağım. Gördüğünüz gibi hemen kayganam pişti. Servis tabağıma da aldım. Gayet çok güzel. Kaşarıyla beraber hanımlar, çocuklarınıza hemen yapın. Tavsiye ederim. Çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun.